Dört tane futbol sahasıyla hizmet veriyoruz. Ee, bu futbol sahalarının tabii yoğun geçen kar sezonundan sonra hazırlanması oldukça yoğun emek ve maddiyat istiyor. Ama biz bu sene de e, dört sahayı da hazır duruma getirdiğimiz için sevinçliyiz.
Önümüzdeki dönemde süreç içerisinde gelecek takımlar da var mı?
E, tabii ki e, gene Azerbaycan'dan olsun önümüzdeki haftaya, e, Banka Ligi, Türkiye Bankası Ligi'nden olsun iki üç tane takım da ağırlamayı bekliyoruz.
Geçen
Bir şekil yapar, bir şov yapar.
Merhaba.
Üstüme de çift giydim, üstüme de şeylerimi giydim.